Elektrik Dersleri kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle 10. sınıfların bilgisayarla devre dizayn dersinde kullandıkları program olan Proteus'un ISIS kısmında daha önce yaptığımız köprü tipi doğrultmaç devresinin devamı olan ve bu devreyi biraz daha düzgün hale getiren kondansatörlü bir filtre devresi yapacağız. Hem de bunu bir anahtarla devreye alıp çıkartarak normal bir doğrultmaçın arkasından filtre yapıldığında dalga şeklinde ne gibi bir değişiklik oluyor? Çıkış sinyalindeki farklılıklar neler ve buna etki eden unsurlar neler? Bunları analiz edeceğiz. Şimdi hemen elemanlarımızı seçelim ve devremizi kurmaya başlayalım. Biz bu programda, Proteus programında elemanlarımızı seçerken eleman listemizin üstündeki P tuşuna basarız. Bu P tuşu Pick Device ekranımızın açıldığı tuştur. Pick Device ekranı bizim eleman seçtiğimiz ekrandır. Biz bu elemanları istersek kategorilerden bu şekilde el ile seçeriz. İstersek de Keywords alanına elemanımızın ismini yazarak ulaşabiliriz. Biz de daha kolay olduğu için elemanımızın ismini yazacağız. Ancak bu ismi İngilizce olarak yazacağız. Türkçe bir şekilde kabul etmiyor programımız. Eğer elemanlarımızın ismini yazmakta veya bilmekte zorluk çekenler varsa bizim yine kanalımızda tasarım alanına eleman çağrılması videomuz var. Bu videoyu izleyerek geniş bir şekilde bundan bilgi sahibi olabilir. Hemen elemanlarımızı seçelim. Devrede bizim ana enerji kaynağımız bir alternatör olacak. Alternatif akım güç kaynağı, alternatör. Alternatör yazdığımızda karşımıza zaten hemen bir tane animasyonlu AC voltaj kaynağı geliyor. Çift tıklayarak listemize aldık. Arkasından bizim alternatörümüzdeki 220 voltu 12 volta düşürecek olan transformatörümüz. Transformatörümüzü birden fazla biçimde seçebiliyorduk. Daha önceki videolarımızda bunu göstermiştik. İstersek tran yazarız, yanına bir çizgi koyarız, buradan seçeriz. İstersek de kullanacağımız transformatörün primer ve sekonder sayısını biliyorsak ona göre yazarız. Mesela ben bugün 2 primer 2 sekonder kullanacağım. 2P 2S yazdığımda da direkt olarak karşıma bakın 2 primer 2 sekonder uçlu bir transformatör geliyor. Zaten basit bir transformatör, simple transformer demiş. Bunu da çift tıklayarak aldık. Arkasından köprü tipi doğrultmaç devresini yapan ana elemanımız köprü diyot. Köprü diyot İngilizce'de biliyorsunuz köprü bridge demek. Burada da bridge yazdığımız zaman karşımıza hemen bir tane köprü diyot geliyor. Generic Bridge Rectifier. Çift tıklayarak aldık. Köprü diyottan sonra normalde benim kullandığım bir tane yük vardı ama yükümün önüne filtre devresi yapmak için bir tane kondansatör bağlayacağım. Bu kondansatörümü cap elek şeklinde seçebilirim. Birden fazla şekilde yine kondansatör çağırma yapabiliriz. Bunu da her videomda farklı farklı şekillerde kondansatörlerimi çağırarak uzun uzun göstermiştim. Şimdi biraz daha hızlandırıyorum artık. Basit temellere oturduktan sonra gerisinin daha hızlı akacağına inandığım için hemen hızlıca geçiyorum. Cap elek yazdım ve Kondansatörümü aldım. Arkasından bu kondansatörümü devreye alıp çıkaracağım anahtarımı. Anahtar da switch yazarak çağrılıyor. Hemen burada bakın altta maviyle gösteriyor kendisini. Çift tıklayarak aldım ve yüküm. Yüküm benim yine 10 kilo ohmluk bir yük olabilir. İstersen minres 10K yazarım. Direkt olarak 10 kilo ohmluk yükün kendisine ulaşırım. İstersem de resistor yazarım. Daha sonra içine girip değerlerini değiştiririm. 10 kilo ohm'a çeviririm. Bu da bir ihtimal. İşlemim bitti. Elemanlarımı seçtim. Şimdi hemen ekranımı biraz büyüteyim. Ondan sonra alternatörümle devremi kurmaya başlayayım. Alternatörümü yerleştirdim gördüğünüz gibi. Hemen arkasına transformatörümü yerleştireceğim. Transformatörüm alternatörümdeki 220 voltu bana düşürecek. Şimdi burada hızlıca buradaki elemanlarımın üzerindeki gerilim değerlerini değerlendirelim. Daha önceki videolarımda yine uzun uzun yaptım. Burada biraz daha hızlı bir şekilde geçeceğim. Sağ tıklayıp Edit Properties dediğimde 50 Hz yaptım ve amplitude'u da eğer ben 220 volt yaparsam, bu 220 voltluk bir alternatif akım kaynağı değil. 220 volt yaparsam bakın şurada Measure Instruments'tan AC voltmetreyi bağladığımda 220 volt yazmış olmama rağmen aslında benim devremde 155 volt gibi bir değer olduğunu görürüm. Çünkü sebebi şudur. Benim bu şekilde ölçü aletlerinde, voltmetrelerinde ölçtüğüm değer etkin değerdir. RMS'tir yani. Ama burada yazdığım değer amplitude, genliktir. Maksimum değerimdir benim. Maksimum değerim. İkisi arasında şöyle bir formül vardır. V etkin ya da V RMS eşittir V max çarpı 0,707. Şimdi böyle bir formülde benim etkin değerimin 220, yani burada okumak istediğim değerin 220 volt olmasını istiyorsam V max'ın yani amplitüdün kaç yazılması lazım? V max'ı burada yalnız bırakmak için çarpım durumdaki 0,707'yi buraya bölüm olarak göndereceğim. V max eşittir 220 bölü 0,707'ymiş. Hemen yapalım. 220 bölü 0,707 yaptığımda karşıma 311.17 gibi bir değer geliyor. Hemen buraya yazalım. 311.17 volt. Benim buradaki genişliği yani genliğimdir bu. Buraya hiçbir şey yazmasam da artık benim okuduğum değer 220 volt olarak karşıma gelecektir. Ama biz ne yapıyoruz yine? Buraya görünmesi açısından 220 volt yazıyoruz. Çünkü benim part value dediğim değerim asıl benim gördüğüm RMS değerimdir. OK dedim ve buradaki voltmetremi artık buradan siliyorum. 220 volta ulaştım ben burada. Hemen burada yine Edit Properties diyelim ve şurada Show yapalım burada. Show all, show all yapalım. OK diyelim. Göstermedi. Devam ediyoruz. Transformatörüme geldim şimdi. Transformatörümün arkasından hemen voltmetremi bağlıyorum yine. Bakalım 220 volt giriş, kaç volt çıkış şu an. Bakalım hemen. Yine 220 volt çıkış. Demek ki burada bir problem var. Problemi hemen söylüyorum. Sağ tıklayıp Edit Properties dediğimde benim primer endüktansımla sekonder endüktansım arasındaki oran çıkışımı belirliyor. Buradaki oran 1. 1 olduğu için de 220 voltu yine veriyor. Şimdi benim bu oranda dikkat edeceğim husus şu. Öncelikle benim girişim kaç, çıkıştan kaç almak istiyorum. Girişim 220, çıkıştan 12 almak istiyorum. 220 bölü 12 yaptığımda bu benim dönüşüm faktörümdür. Hemen yapalım. 220 bölü 12 yani giriş bölü çıkış 18.3 benim K değerimdir. Dönüştürme oranımdır. Bu dönüştürme oranımın karesi benim primer endüktansımla sekonder endüktansım oranıdır. Hemen karesini aldım. 336.11. Yani benim primer endüktansım 336.11 olup sekonder endüktansım 1 olursa istediğim değere ulaşmış olurum. Hemen deneyelim. Gördüğünüz gibi 12 volta ulaştım. Şimdi hemen durdurdum devremi. Buraya kadar anlaşıldıysa hızlı bir şekilde geçtim. Devremi kurmaya devam ediyorum. Köprü diyotumu alıyorum. Köprü diyotumun biraz daha sağa çekeyim. Köprü diyotumun bağlantısını yapıyorum. Köprü diyotumun bağlantısını yapıyorum. Köprü diyotumun çıkışına hemen switch'imi yerleştiriyorum. Şöyle. Bunu yukarı çevireceğim. Sağ tıklayıp buradaki yön komutlarım var artık. Saat yönüne, saat yönünün tersine. 180 derece x ekseninde ayna, y ekseninde ayna görüntüsü. Ben sola çevireceğim. Ve şu şekilde bir görüntü elde edeceğim. Ve bunu biraz daha aşağı indireceğim. Drag object dedim sağ tıklayarak. Ve şöyle bağlantımı gerçekleştirdim. Hemen arkasından kondansatörümü yerleştiriyorum. Kondansatörüm de yatay bir şekilde. Bunu da çevireceğim. Bunu sağa çevireceğim. Sağa. Çünkü şu taralı kısım eksidir. Boş kısım artıdır. Sağa çevirdiğimde eksiyi aşağıya, boş kısmı da yukarıya, artıyı da yukarı almış oldum ve bağlantımı yaptım. Buradaki bağlantım da şu şekilde gerçekleşecek. Şöyle hemen eksiyi bağladım. Buradan da şu şekilde artıyı bağladım. Yükümü bağlayacağım artık. Direnç değerimi.
Bunu da sağa döndürdüm ve bağlantımı yapıyorum. İşte benim filtre devrem bu şekilde. Filtre devresi nerede bizim? Normalde bakın şu ara bağlantım yoktu. Bir önceki videomuzu izlediyseniz eğer. Şurada anahtarım ve kondansatörüm yoktu. Sadece yüküm vardı ve yükün çıkışından ben bir doğrultmaç elde etmiştim. Bu filtre devresi, yani filtre kondansatörü acaba ne işe yarayacak? Şimdi hep beraber osiloskopla gözlemleyeceğiz. Osiloskopumuzu aldık ve yerleştirdik. Bağlantısını yapıyoruz. Şöyle B'yi bir alta indirelim. B kanalını çıkışa, A kanalını ise girişe bağladım. Şimdi hemen açtık. Kanal C'yi ve Kanal D'yi kapattım. A ve B kaldı. Bunları da küçük küçük ayarlar yapıyorum. Daha net gözükmeleri için. Benim çıkışım doğru akım olduğu için Kanal B'yi DC'ye getirdim ve pozisyonlarını ayarlıyorum. Tam ortaya gelmelerinden benim için avantaj olacaktır gelmeleri. Şu şekilde bunu da getirelim. Şöyle tam üst üste, yani yaklaşık olarak. Şu an gördüğünüz gibi negatif alternansa şunu da şöyle küçültelim hatta. Negatif alternansı da pozitife getirmiş. Pozitif alternans zaten pozitifte. Negatif alternansı pozitife getirmiş. Pozitif zaten pozitifte. Negatifi pozitife getirmiş. Pozitif zaten pozitifte. Yani benim negatif alternansımı da pozitife getirerek aslında bir doğrultma işlemi yapmış oldu. Doğrulttu. Ancak bu değişken bir doğru akım. Yani bizim aslında doğru akım dediğimiz, yani DC dediğimiz düzgün bir doğru akım olmasını isteriz. Bu değişken bir doğru akım. Bu değişken doğru akımı düzgün doğru akıma getirmek için çeşitli işlemler yaparız. Bunlardan bir tanesi filtre. İlk yaptığımız iş. Daha sonra da regülasyon yaparız. Filtre işlemi gördüğünüz gibi kondansatörle yapılabilir. Basit bir kondansatörle. Şu an gördüğünüz gibi anahtarım açık ve kondansatörüm devrede değil. Şu an filtre yapılmıyor. Sadece bir önceki uygulamamda yaptığım benim çıkışımı doğrultma işlemi bu. Şimdi ben eğer anahtarı kapatıp kondansatörümü devreye alırsam filtre işlemi gerçekleşmiş olur. Şimdi bakalım nasıl bir değişiklik gözlemleyeceğiz. Gördüğünüz gibi biraz daha düzelme hissettik. Bakın kondansatörümüzün bağlantısıyla çıkışta biraz daha düzelme hissettik. Bu işte filtrelemedir. Filtreleme yaptı. Şimdi burada filtrelemeyi etkileyen faktörler nelerdir? En önemlisi kondansatörümüzün değeri. Bakın 1 mikrofarad kondansatörde şu şekilde bir filtreleme yaptı. Şu an devrem çalıştığı için kondansatörümün değerini değiştiremiyorum. O yüzden devreyi durduracağım. Ekran gidecek. Bu görüntüyü unutmuyoruz. Kapattım. Şimdi tekrar kondansatörümün değerini değiştireceğim ve 10 mikrofarad yapacağım mesela.
10 mikrofarad. 10 mikrofarad yaptığımda karşıma gelen görüntü biraz daha düzgün gördüğünüz gibi. Yani kondansatörümün kapasitesini arttırırsam aslında filtreyi biraz daha düzgün hale getirmiş oluyorum. Buradan yaptığım, çıkardığım analiz bu. Şimdi hemen durduruyorum ve bunu 100 mikrofarad'a çıkartıyorum. 100 mikrofarad. Ve bakın gördüğünüz gibi biraz daha düz ama hala o tam düz DC, yani dümdüz DC çizgisini alamıyorum. Çünkü filtre bunu bir yere kadar yapıyor. Benim asıl önemli olan burada yapacağım şey regüledir. Regüleyi de bir sonraki videomda anlatacağım ve regülasyonun sonunda göreceksiniz ki aslında benim çıkışım dümdüz bir DC çizgisi, DC sinyali olabilir. Burada yaptığım şey sadece filtreleyip biraz daha düzgün hale getirmek. Bunu istediğim kadar arttırayım. Daha düzgün olur ama tam düzgün olmaz hiçbir şekilde. Filtrelemenin zaten amacı budur. İlk etapta yapacağım şey doğrultmaçın arkasına filtreleme yapmak ve bu şekilde gözlemleniyor. Daha net gözlemlenmesi için bu filtrenin şöyle tekrar 10 mikrofarad'a indirelim ve devremizi çalıştırdığımızda bakın en net filtreleme aslında burada gözüküyor. Tamamen kırpılmış ve biraz daha doğrultmaç devresi düzeltilmiş durumda. Size bugün anlatacağım konu buydu. Doğrultmaç devrelerinde filtreleme işlemiydi. Bir sonraki videomuzda da bu filtrelemenin arkasına bir de regülatör bağlayarak regülasyon yapacağız ve daha düz bir sinyal elde etmeye çalışacağız. Eğer videomuzu, analizlerimizi beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye edip videolarımızı beğenmeyi, dediğim gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın ki bu videoların devamı gelsin. Bizi izlediğiniz için, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar.